Gelelim o hücre hücre değiştirme konusu demiştik. Elektrikli araçlarda, hibrit araçlarda akü değiştirme konusuna gelirsek, bunlarda dediğim gibi kendine özel arıza tespit cihazları var ve hangi akünün, hangi hücrenin bozuk olduğunu gösteren bir sistem var. Bilgisayarda sistem var. Bunu cihazınız, aracınıza bağladığınız zaman size şu akü bozuk diyor. O aküyü değiştirip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ve sonrasında tabii ki bir kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Yani mevcut yeni koyduğunuz aküyle diğer akülerin voltajını aynı yapabilmek için kalibre etmeniz gerekiyor. Bunlar bir hayli uzun ve meşakkatli işler. O yüzden işte benim aküm var, kendim değiştiririm ben bunu diyeceğiniz işlemler değil. Bunu mutlaka yetkili, bu işten anlayan tecrübeli insanlar tarafından yapılmalıdır. Gerek akünün sağlığı gerekse kendi sağlığınız için. Çünkü yüksek voltajdan bahsediyoruz. Herhangi bir sorun, sıkıntı durumunda ölüme yol açan kazalar başınıza gelebilir.